Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can. Başarıyı çeken astrolojik açılar ve burç kombinasyonlarına baktığımız zaman hangi burçsanız 10. evinize, yani kariyer evinize bakmak gerekiyor. Kariyer evine eğer ki kuzey düğümü geliyorsa o zaman o burcun, yani o kişinin kariyer hayatında hayatı boyunca yükseleceğini, rahat edeceğini gösterir. Jüpiter geliyorsa kariyer hayatında daha rahat edeceğini gösterir. Ve bunun yanında özellikle mesela hangi burçsa ve o burcun kendi gezegeni, yani ikizlerde ise Merkür, işte terazi veya boğadaysa Venüs, işte akrepte veya koçtaysa Mars gezegeni o burcun içine kendi burcuna geliyorsa kendi gezegeni, o özellikle kişinin kariyer hayatında çok daha rahat edeceğini, çok daha güçlü olacağını, çok daha başarılı olacağını ve yükselerek gideceğini gösterir. Aynı zamanda 6. evine de kendi gezegeni geliyorsa, diyelim ki Başak, Merkür 6. evine özellikle Merkür geldi. Kariyer hayatında çok daha başarılı olacağını, büyük başarı elde edeceğini gösterir. Sadece bir tek 6. eve Venüs geldiği zaman iyi değil. Çünkü 6. evde Venüs iyi çalışmıyor. Bunun gibi çeşitli burç kombinasyonları var. Onun dışında tabii kişiden kişiye, kişinin astrolojik haritasına göre değişir. Daha fazlasını daha ayrıntılı bir şekilde öğrenmek, bilmek, kendi haritanıza da ve başkalarınınkine bakmak istiyorsanız YouTube kanalımda katıl butonundaki Jüpiter üyeliğime üye olun. Sadece aylık 650 lira, inanılmaz uygun bir fiyat ve 20. 30. videoya gelen insanlar şu an harita bakmaya başladım, harita bakabiliyorum diyorlar. O yüzden siz de gelin, içinde 200 saatin üstünde içerik var. Müthiş bir içerik var. Mucize Yarat serisi, hem Batı astrolojisi hem Vedik astroloji, mutlaka kaçırmayın. Alın, siz de gelin. Sizi seven bir can.